Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber farklı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Makarna Yiyen Adam. Bunun için gerekli olan malzemeler bir adet tuvalet rulosu, boş kağıdı, yün ip, bir adet kartondan hazırlamış olduğum bu şekilde bir adam yüzü yaptım. Ama sizler eğer yoksa plastik tabağa delik açarak da yapabilirsiniz. Bu içinden delik açtım şu ağzının olduğu tarafa. Bu ipi buradan böyle çekeceğim. Ve çektikçe de bu makarna yani ipimizi ruloya saracağım. Hadi şimdi başlayalım. Normalde bu iki kişilik oynanıyor ama benim yanımda oynayabilecek bir kişi olmadığı için sizlere bu şekilde gösteriyorum. İpi çektikçe tabaktaki makarnalarımız azalıyor. Bunun sebebi ise içinden ipi geçirdiğimiz için her çektiğimizde ipi sarıyoruz. Ve tabaktaki makarnalarımızı da bu görmüş olduğunuz çocuk yemiş oluyor. Bu şekilde makarnalarımız bitiyor. Evet, sarıyorum. Ve makarnam bitti. Evet, makarnamızı bu çocuk yemiş oldu ve ipi makarnalarımızı ruloyu sardık bu şekilde ve tabağımız bitti. Ama siz bu şekilde yapamazsanız bile tabağa küçük bir delik açarak içinden ipi geçirip rulo ile beraber sarabilirsiniz. Güzel videolarınızı, resimlerinizi bekliyorum. Etkinliği beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.